B B B.
Ya bunlar bunlar bu ya, başka bir şey değil ya. Çıkar kafayı. O kafayı çıkar. Vur onu, öldürdün, öldürdün. Heyecan yapma, sakin ol. Tek tek.
Aa!
Orospu. Guys, Ruski. Bu orospular da cevap vermiyor ya.
No, no, Turkish, Turkish.
Aa, no Turkish, no Turkish.
Yes, Turkish.
Uh, Alhamdulillah.
Muslim, Muslim.
Hop, öldün amına koyayım.
Israel, Israel.
Oğlum döndüler. Siz niye gidiyorsunuz ya?
Alhamdulillah.
Short, short.
Guys, kick me please.
Kara köpek seni.
Yes baby. Bak ikinci mermi fazla. Orada birkaç kişi daha vardı Samet, dikkat et. Bomb
Me please,
One
short, bomb
guys.
B, one, one mid.
short. Oh yes baby.
Mid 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 S S C.
Artık öyle bir S S C yok. Mid mi diğeri de? Oh yeah baby.
Mm, mashallah.
Maşallah maşallah.
Oh. Thank you, mashallah.
Oh yes bebeğim.
O değil, benim pentamı kim çaldı? Hangi amcık?
Helal.
Oh, maşallah.
Maşallah maşallah.
Allah Akbar.
Allah akbar. Mid var, mid var, mid var. Mid mid mid.
Mashallah.
Maşallah maşallah. Go go.
Uh, let's go. Nice.
Maşallah maşallah.
A W P ile de aldım be. A W P ile de aldım.
Bir sus be.
Sikerler parlak.
Ruski.
No, Ruski, fu, бля.
Bana yüksek bir şey lazım ya.
Where are you from? Ruski. Ne lazım sana?
Yüksek bir masa lazım ya.
Bana da ya.
Dagestan.
From, from Dagestan.
Ya siktir.
Come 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 bir.
Come.
Maşallah maşallah.
Ah, maşallah.
Samet yardım, help.
Nerede?
Lower lower.
Tünelde mi?
Evet. Adamı sikerler. Oğlum be, benim pentamayını çaldı biri bak.
Ben. Ben.
Orospu niye çalıyorsun? Pezevenk.
Sen ne ara on bir vurdun lan amına koyayım? İşte. Benim A P'yi sevle ya. Oha.
Öl amına koyayım.
Oğlum biz.
Etrafını çizdim ya.
O...
Maşallah.
Yılmaz bak şimdi, Yılmaz Yılmaz.
Bakıyorum.
Mashallah, mashallah. Short, short, one more short.
Baktın mı?
Ya A F K adamı vurursun öyle.
Hayır, Kur'an çarpsın A F K değildi.
Nice. Plant, plant.
Bir de adamın yanına koşarak gittim ha Yılmaz.
Nice, nice.
Allah Allah.
Duyuyor musun?
Good job, good job.
Kur'an çarpsın koşarak gittim.
Maşallah maşallah.
Aha mitte Yılmaz. Mala bak, kolsuz amına koyayım oğlum.
Ben hangisini vurdum lan? Oğlum ya beş kişi olsaydık. Abi de Samet fitlemesen. Oğlum bunlar A gidecek ya.
Bir bomba burada oğlum bizde.
Bizde mi?
He.
Ya o zaman niye karıştırıyorsun ortalığı? Orospu çocuğu A'dan geldi. A A.
T-Base, T-Base, T-Base.
İyi iyi. C T base. C T base.
T-Base.
Short girdi Samet, dikkat et. B B B. Oh yeah.
Ölmüşüm lan, ölmemiş orası.
Ee, A or B?
B, B, B.
Hey.
B, okay okay B. Oh yes, Pink de girdi. Oh çok güzel.
Mashallah.
Of. Of. Of.
Ah, ya, one mid.
Of. Ananı sikeyim.
Oh yes yes yes. Ne oldu lan?
One tap attım üç kişiye.
Yes, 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 kibidi dop, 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 skibidi babadu, babadu.
Oha lan. Bu piç nereden biliyor? <laughs> Girdiniz mi lan?
Kom kom kom. İleride side.
Şey attı, şey attı, şey attı amına kodum.
Oğlum gelin la.
Yanıcı var.
Ha. One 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 player. Ee, uzunda.
<laughs> Nerede?
Uzunda solda. Güzel. Adama bak lan ne oynuyor A P lan bu. Smoke. Gir Yılmaz, adamın yanına git Yılmaz. Attı smoke. Ha.
Dikkat et.
Go pit, go pit.
Helal lan amına koydum çocuğu.
Hile piç. Net hile. Ace atacak. Yo, atamaz.
Helal oğlum be. Helal be.
Maşallah.
Oğlum, hadi lan oğlum, hadi lan.
Hadi lan üç kişi oyun alıyoruz. Ay amına.
Of.
Oo ben vurdum lan. Ananı sikeyim, vuruşa bak. <laughs> Adamdan sektirdim amına koyayım. Bu akşam arkadaşlar değişik değişik vuruşlar yapma challenge yapıyoruz. Geri çekil, geri çekil. Back back.
Gel Yılmaz.